Herkese merhaba. 28. üniteyle devam ediyoruz. Must ve can't kullanımı. Daha önce biliyorsunuz must ve can'in kullanımı nasıl olur? Modals'lar ne anlama gelir? Ebilmek anlamı, melimalı anlamı, yapmak zorundayım, yapmam lazım gibi anlamlar. Bunlar tabii ki yan anlamları, günlük hayatta, günlük konuşmada oldukça kullanılan, bir şeyin doğru olduğuna emin olduğumuz durumlarda kullanacağımız must, bir şeyin imkansız olduğuna emin olduğumuz durumlarda kullanacağımız can't kullanımıyla devam ediyoruz. Birbirinin kardeşi ama anlaşamayan kardeşi gibi düşünebiliriz. Bakın örneklere bakalım. You have been working all day, you must be tired. Bütün gün çalıştın, yorgun olmalısın gibi. This story can't be true, it's impossible. Bu hikaye doğru olamaz, imkansız. Bakın aynı kontekst içinde resimde kullanalım. Bakın bir öğretmen gelmiş, genç bir öğretmen. Öğrencinin biri diyor ki he must be new teacher. Yeni öğretmen olmalı. Arkadaş da diyor ki that can't be him. He looks too young. O olamaz. Çok genç gözüküyor gibi. Bakın aynı konsept içinde birinin doğru olduğuna emin olduğunu değerlendirdiği, diğerinin de olmasının imkansız olduğunu söylediği bir durum. Aynı şekilde bu tarz yapılar continuous, yani devam eden süreç içinde de kullanılır. He must be studying. The lights are on in his room. Çalışıyor olmalı, ışıklar açık diyor. They can't be sleeping. It's too noisy outside. E, uyuyamazlar. Uyuyor olamazlar. Dışarısı çok gürültülü gibi. Evet. Peki bunun past'ı nasıl olur? Şimdi tabii perfect tense'lerin e, modals'lar içine entegre edilmesini daha önceki yapılarımızda could have yapısıyla incelemiştik. Aynı şey bunlar için de geçerli. Bu present deduction'ların, yani günlük çıkarımların geçmişe uyarlanması perfect tense ile oluyor. E, nasıl temin continuous formu, yani devam eden süreç formunu içine dahil ettik. Bunu da dahil edebiliriz. Hep söylediğim gibi yani continuous yapıları, perfect yapıları sadece onlara özgü tensler olarak kabul etmeyin. Ondan ben tensleri işlerken genellikle şu üç kısma ayrılırım. Basit tensler, continuous tensler, perfect tensler.
Yani ing'nin sadece işte present continuous, past continuous, future continuous'ta kullanıldığını ya da perfect tense'lerin sadece present perfect, past perfect, future perfect olduğunu gibi bir varsayımda bulunmayın. Hepsini birbirinin içine entegre edebiliriz. Nasıl Türkçe yapıyor olamaz diyorsak aynısını İngilizce'de de söyleyebiliriz. Tabii hem yor hem olamaz can't ya da olamazdı, yapıyor olamazdı da olabilir. İşte bu şimdi gördüğümüz üzere. Bakın bu present deduction yani günlük çıkarımı past deduction yani geçmiş çıkarıma çevirdiğimiz zaman iş must perfect ve can't perfect şeklinde yapılır. Evet, bakın, I can't find my keys. I must have left them in the office. Onları ofiste bırakmış olmalıyım. Geçmişte ama aynı zamanda günümüzü de etkiliyor, değil mi? She can't have gone home already. Çoktan eve gitmiş olamazlar. Her jacket is still here. Ceketi hala burada. He couldn't have said that. Bunu söyleyeyim. Evet. Şimdi can't yerine kullanım yerine günlük kullanımda couldn't kullanımı da söz konusu olabilir. Zaten alttaki bölümde de onu net olarak göreceğiz. Continuous formda aynı şekilde yapıyor olamazdı temin dediğim gibi kullanılıyor olabilir. He must have been waiting for hours. Look how tired he is. They can't have been working all night. The project isn't finished gibi kullanımlar söz konusu olabilir. Bakın şeye bakalım, fotoğrafa bakalım. Context üzerinden değerlendirelim. Diyor ki they must have come already. Çoktan zaten geldiler herhalde. Gelmiş olmalılar diyor. Işığın yandığını görüyor çünkü evin. O da diyor ki they can't have come back yet. Daha gelmiş olamazlar. Araba burada değil. Bakın biri olacağını varsayıyor. Biri olmaması gerektiğini varsayıyor. Onun da kendine ait sebepleri var. İkisinin de kendine ait sebepleri var. İkisi de geçmişte olan bir olayı geçmiş deduction, geçmiş varsayım yaparak ortaya çıkartıyor. Bu kısım o bahsettiğim kısım spoken English yani konuşma İngilizce couldn't have de kullanılabilir. Can't have yerine he couldn't have said that. Bunu söylemiş olamaz. He wasn't even there. Orada bile değildi. They couldn't have finished so quickly. It's impossible gibi kullanımlar da söz konusu olabilir. Can't yerine couldn't kullanımı da yaygındır. Şimdi Örneklere bakacağız. Örneklerde can't kullanabiliriz, must kullanabiliriz, must be verb ing yani must continuous kullanabiliriz, can't continuous kullanabiliriz, must perfect, can't perfect kullanabiliriz. Aynı zamanda perfectlerin continuous formlarını da kullanabiliriz. Bunları biz burada seçeceğiz. Evet, kalemi açalım. Evet. Bakın ne diyor? The lights are on in her room. E, ışıklar açık. Çalışıyor olmalı uygun olur, değil mi? She must continuous formda kullanabiliriz. Şu anda devam ettiği için süreç. Evet. It's impossible that he is the thief. Hırsız olmasının imkanı yok. İstasyonda olamaz iş gerçekleştiğinde. Bakın geçmiş deduction'dan bahsediyoruz. O yüzden he can't have been. Değil mi? The children are very quiet. Çok sessizler. Değil mi? They must be watching TV. Evet. The restaurant is always full. Her zaman dolu. Yemekler güzel olmalı. Değil mi? Direkt kullanabiliriz. They arrived late. Geç vardılar. Otobüsü kaçırmış olmalılar. Bakın geçmiş deduction, değil mi? They must have missed. She looks exhausted. Bitmiş, tükenmiş görünüyor. Sabahtan beri çalışıyor olmalı. Bakın, değil mi? Geçmişten günümüze bir süreç söz konusu. She must have been working. Bakın hem modals kullandık. Hem perfect kullandık, hem continuous yapı kullandık. Bizim o eklediğimiz yor, melimalı, işte d geçmiş zamanı biz ne yaptık? Önden ekledik. Bakın work'ün önüne ekledik. Önden eklemeli bilgi olduğu için.
Evet. He speaks French fluently. Fransızcayı çok iyi konuşuyor. Akıcı konuşuyor. Yıllardır Fransa'da yaşıyor olmalı. Yaşamış olmalı. Düzeltiyorum. He must have lived. Şimdi burada bazen şu yapıda, yani normalde yaşamak için, yani geniş zamanlı bir yapı olduğu için normalde present perfect direkt kullanılır ama present perfect continuous formu da karşı taraf için anlaşılmayacak bir durum değil. O yüzden yani kullanmanız sizin için bir şeyi yok. E, bir eksisi yok. Kullanabilirsiniz yani. Ne diyor? I check the kitchen. Şeyi kontrol ettim, mutfağı. He can't yemek pişirmiş olamaz. Her yer temiz diyor, değil mi? He can't. Şuraya aslında was kullansak daha mantıklı olur. He can't have cooked. The ground is wet. Yer ıslak. Bütün gece yağmur yağmış olmalı, değil mi? Must have rained. I am sure she didn't hear me. Eminim beni duymadı. Müzik dinliyor olmalı, değil mi? Bakın, direkt şu andaki durumdan bahsediyor. She must be listening. Bakın. He looks very happy. Çok mutlu gözüküyor. İşi almış olmalı, değil mi? He must have got the job. Değil mi? Geçmişte olmuş çünkü. The team lost the game badly. Çok kötü kaybettiler. Yeterince pratik yapmamışlar, değil mi? They can't have practiced enough. It's midnight, gece yarısı. Şu anda uyuyor olmalılar, değil mi? They must be sleeping.
The bag is missing. Çanta kayıp. Somebody ha, yanlışlıkla biri almış olmalı. Must have taken. Geçmişte olmuş değil mi? Evet. Evet, bakalım söylenen şeyleri kullandığımız yapılarla nasıl değiştirebiliriz? I am sure he is studying right now. Bakalım yazalım. He must be studying. Değil mi? I am sure she didn't go to party. Gitmediğine eminim. She can't be at the party. Partide olamaz. Değil mi? Bakın ne yaptık? Dönüştürdük. I am sure, eminim they are playing football in the park. They must be playing football in the park. I am sure he was joking yesterday. He must, bakın he must yesterday. He must have been joking. Değil mi? Şaka yapıyor olmalıydı dün. I am sure she wasn't working last night. She can't have worked last night. Dün gece çalışmış olamaz. Evet. Çok zevkli bir konu. Günlük hayatta da oldukça kullanacağınız bir konu. Mutlaka söylemlerinizi renklilendirin bunlarla. Farklılaştırın. Konuştuğunuz İngilizceye biraz renk katın. Ha, ama maksadımız yanlış anlaşılmama olmalı. Yani bunları kullanacağım diye konu yanlış anlaşılmasın. Karşı taraf Maksadımız doğru anlaşılmak. Basit de kullanabilirsiniz. Basit yapılar da kullanabilirsiniz. Aynı buradaki dönüştürdüğümüz yapılar gibi. Ama bunları günlük hayatınıza, günlük konuşmanıza sokmak sizi hem İngilizce özgüven açısından büyük fayda sağlar. Hem de karşı taraf için, değil mi? Diyaloglar sıkıcı olmaz. Evet. Bakalım. Your friend is smiling and laughing. Gülümsüyor ve kahkaha atıyor. Sebep. Bakın o bir cümle kuralım. He must be happy. Mutlu olmalı. Değil mi? Oldukça iyi oldu. Siz de kendi cümlelerinizi kurabilirsiniz. The fridge is empty. Buzdolabı boş. Sebep. Bir sebep yazalım bunun için. They, onlar can't have gone shopping. Değil mi? Alışverişe gitmiş olamazlar. Çünkü buzdolabı boş. Olabilir, değil mi? Your neighbor's cat is not outside. Dışarıda değil komşunun kedisi. It must yani it must be sick. Hasta olmalı. Ya da şöyle yazalım. The cat. Ha, pardon. <laughs> Özür dilerim. Kedi gibi gördüm ama arabaymış. Pardon, özür dilerim. Evet. Evet. Dışarı gitmiş olmalılar, değil mi? They must have gone. You hear someone speaking perfect English. Birinin çok iyi İngilizce konuştuğunu, kusursuz İngilizce konuştuğunu duyuyorsun. She must have lived in England, değil mi? İngiltere'de yaşamış olmalı.
You see lights in every window of the building. Bütün binada ışıkları açık görüyorsun, değil mi? They can't be sleeping. Uyuyor olamazlar diyorsun, değil mi? Elinde bir kanıt var, değil mi? Deduction, yani çıkarımını o şekilde yapıyorsun. Uyuyor olamazlar. Evet. Ben kendi kafamdan, kendi çıkarımımla örnekleri yaptım. Siz de başka çıkarımlarla, başka varsayımlarla örnekleri çeşitlendirebilirsiniz. Dediğim gibi güzel, zevkli bir konu. Sevdiğim konulardan biri. Günlük hayattaki konuşmaları renklendirebilecek, çeşitlendirebilecek güzel bir konu. O yüzden e, resimlerde de oldukça net olarak konuyu anlamanız için yeterli done var diye değerlendiriyorum. Bir dahaki ünitede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.